තානියද කියන්න මන් දන්නේ නෑ.
Tren geliyor. Tren geliyor. Train is coming. Tren geliyor. Evet, yıllardır olan bir hayalimde. Bugün gerçekleşti. Evden direkt havuza atlamak. <laughs> Sri Lanka'nın yeni taşındığımız bölgesi olan Ahangama'daki evimizden hepinize selamlar. <laughs> Hiç böyle video başlatmıyorum aslında. Bugün öyle başlatasım geldi. Sabah erken saatlerde motosiklet kiraladım. Çünkü burada şehir merkezine, ana yola o kadar yakın değiliz. Sürekli de araç ya da taksi çağırmaya kalksak daha masraflı olacaktı. Motosiklet bu durumu çözer dedim. Sabah işe koyuldum ve çok uygun fiyata şu kırmızı motosiklet bir ay boyunca bizim. Peki ne kadara diyebilirsiniz? Valla en son Bali adasında bu kadar ucuza motosiklet kiralamıştım bir ay boyunca. Bu da tam aynı fiyata denk geldi. Toplamda 50 dolar. Günlüğü yaklaşık 1,5 dolarla 1.70 sente falan denk geliyor. 1 dolar 70 sente falan denk geliyor. Bayağı iyi. Lena'yı bekliyoruz. That's okay. Yeah. Okay, let's go. Burada diğer villalar var. Şunlar hep diğer villalar. Yaklaşık 4-5 tane var. Ben aşırı derecede açım. Lena de aynı şekilde öyle. Dün gece geldiğimizde hiçbir yerde restoran bulamadık. Çok bir şey yiyemedik. Sabah da yoğunduk. O yüzden enerjim aslında şu anda düşük. Enerjimizi toparlamaya gidiyoruz. Hızlı bir şekilde. This is our new neighborhood, babe. Neighborhood, not hood. <laughs> Burada en çok hoşuma giden şeylerden biri sürekli demir yolundan geçiyor olmamız. Demir yollarını ve trenleri seviyorum arkadaşlar ben. Burada da demir yolları genelde çok güzel duruyor. Böyle doğanın içerisinde olduğu için. O yüzden özellikle hoşuma gidiyor.
Evet, restoran bulma ümidiyle geldik ama bu dönemde özellikle turistlerin geldiği alanlarda yaşadığımız için restoranların çoğu kapalı. İlk seçeneğimiz başarısızlıkla sonuçlandı. Şimdi başka bir tane bakmak durumundayız. So, you can see. İkinci denememizde bir restoran bulabildik. İsmi Follow the Rabbit. Follow the White Rabbit. Beyaz tavşanı takip et diye. Hemen sahil kenarında. Lena şurada oturuyor. Bu taşındığımız kasabayı da keşfetmemiz biraz zaman alacak. Ama her yeri öğreneceğiz beraber. Evet, muradımıza erdiğimiz an. Bunun içerisinde karides var. Yani karidesli. Perfect. Try. Nasıl acıktık?
Is it spicy?
Amazing taste. Bir tane de tavuk hamburger. Onu da paylaşıyoruz. Yarısı bende, yarısı Lena'da. Kedi misafirimiz. O da yemek bekliyor. <laughs> Hamburgerin içine koydukları şey daha önce denk gelmemiştim. Ispanak var. Ispanak bayağı lezzetli hale getirmiş. Tren geliyor. Tren geliyor. Abartmıyorum. 3 dakika oldu. Vallahi abartmıyorum. Belki 4-5 dakika oldu. Bazen bir şeye çok sahip olmak istersin ve o şeyi ele geçirdiğinde de çok fazla kullanırsın. Ama daha sonra bir şekilde hevesin kaçar ve sahip olduğun şeyin aslında o kadar bir anlamı kalmaz. Eskisi kadar sık kullanmazsın. Ben bu havuzun öyle şeylerden biri olmasını istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Bu yüzden aktivitelerimden birisinin yüzme olmasını da istediğim için havuzda her gün en az 10 tur atmaya karar verdim. Burada kaldığım süre boyunca. Normalde şu anda büyük kameradayım ama tam üstünüzde bir şemsiye var. O yüzden kamera ıslanmıyor. Evet, kamera burada. Şemsiye. Şu anda drone çalıştıramıyorum ama GoPro ile bir şey deneyeceğiz. <laughs> Bu mekanın ismi arkadaşlar Ada Villaları diye geçiyor. Bunun da açıklaması şu şekilde. Gördüğünüz üzere bizim bu balkonun bulunduğu alan tamamen bu ufak gölet, göl, gölcük, nehir. Ben sürekli karıştırıp duruyorum. Ama gölcük diyelim. Küçük bir göl diyelim buraya. <laughs> Tam buraya bakıyor. Villanın etrafı tamamen göl ile çevrili. Yalnız yansımaya bakın. Ve burası da. Ve buradaki diğer 4-5 villada arkadaşlar etrafı tamamen gölle çevrili. Çünkü biz tam gölün ortasındaki bir adacığın üzerindeyiz. Ve buraya sadece ufak bir köprüyle giriş var. Bu mekanın sahipleri neredeyse bu adanın yarısından fazlasını almışlar. Buraya villaları yapmışlar. Şu anda böyle bir tatil mekanı oluşturmuşlar. O yüzden buraya ada villaları deniyor. Her yeni eve taşındığımızda evde bizi şaşırtan bir şeyler varsa böyle birkaç gün alışma süreci oluyor. Daha sonra yavaş yavaş alışıyoruz. No licking. The cat or the dog? I will clean anyway, but I just realized.
What, just now?
Most probably Lassie or the cat did it.
Let's see who did that. What's that? The thing is not.
Fıstık gitti ya. What should we do with it? Tam maymunlardan kurtulduk dedik, köpek <laughs> başımıza bela oldu.
We have one more fruit after, it's okay.
Okay. Okay.
We're really hungry.
O köpeğin yaptığı şey aslında önlenebilirdi. Onu önlemek için de bugün bir şey almaya gidecektik ama vaktimiz kalmadığı için gidememiştik. Tam gitmek için hazırlandık. Bir kutu alıp kutunun içerisine yiyecekleri koyacaktık. Onu halledemeden <laughs> ilk aldığımız krakerler ve fıstık gitti.
That's all exactly what we used in Casabana. Tam olarak bu ihtiyacımız olan şey. Bu kutu. Bütün yiyecekleri koyabileceğimiz.
Ah, this one.
<laughs> Bir de askılığa ihtiyacımız var kıyafetleri asmak için.
Right now? Maybe tomorrow.
I don't know. Maybe later, maybe tomorrow.
Anyway, we will not wash today.
Yeah.
But this 2000 cheap. This is 3000.
No, we'll buy 2000.
Expensive. Yeah.
Cheap one. Böyle yerleri gezince üniversite yıllarım aklıma geliyor. Böyle dükkanlara gitmeyi çok severdim. <laughs> Aa Lena, boxes. Alışveriş bitti.
<laughs> Look at the big tablet.
Şunun güzelliğine bakın. What was the cat name, Lena?
I don't remember. <gasps> Here's that huge spider.
Huge spider? Örümcekten korkan varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Oh, it didn't move. I touched it.
You touch it?
Yeah.
Like what? Like how?
With my finger?
Are you joking? Don't touch it.
<laughs>